Dertlenme seansına hoş geldiniz. Öncelikle şu olmadan nefes alamıyorum bu aylarda. Yani nefes alabiliyorsanız her şeyden önce lütfen şükredin. Hani şu Allah'ın cezası. Her attığım adımda nefesim tıkanıyor. Buraya yazıyorum. Finallere kadar düzenli ders çalışacağım. Bir psikoloji zirvesine gidiyorum. Ondan sonra başlıyoruz. Bak buraya yazıyorum. Ya bu sefer ciddiyim. yirmi bir yıllık hayatımda yapamadığım şeyi bu sefer yapacağım. Sadece iki haftadır bir tek bir ders çalışıyorum. Tek bir ders. <coughs> Bir de, bir de konuşabilse neler anlatacak. Hayat gerçekten çok zor. Bunu, bunu fark ediyorum. İstifamı da verdim. Okul, okul işi yok abi, yok yok yapamıyorum. Olmuyor. Haftanın iki günde gitsek olmuyor. O bir İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gidiyorum. Seferi sayılıyorum ben. Ramazan'da. Kaç? Günlük altı ya da yedi saat yolda vakit geçiriyorum ben. Canım okulum yüzünden bu arada. Diyeceksiniz ki gerizekalı mısın? Sen bunu bilmiyor muydun? Hayır, bilmiyordum. İki seneden ardından okulumuzu taşıdılar. Üç buçuk yıl. Hadi bu dönemi saymıyorum. Üç buçuk yıl ben bu yolu çekeceğim. Yani Allah razı olsun. Şimdi de inkılaba geçeceğim. Çünkü ben birinci sınıfım. Bu arada bir haftadır çalıştığım ders introydu. Sürekli sancımla beraber bunları yiyorum. Aşk-ı Memnu'mu izliyorum ve dersime geçiyorum. Ve bugün bir toplantım var. Bir tane online dersim var. Yarın da beşte uyanacağım. Yarınki sınava çalışmadım. Hala intro çalışıyorum. Yarınki sınava bakmam lazım. Bu kadardı.
Şoförü ayarlayayım. E benim arabayla gideriz. Şoförü karıştırmayın. Peki.
Selam. İlk defa makyajlı çıktım uzun bir süreden sonra sanırım. Ve günlük olarak makyajımı çok beğendim. Yeni bir stil yaptım. Yemek yemekten konuşamıyorum. Çok mutluyum. Annemin eline sağlık. Allah razı olsun. Bir tek bile elimi sürmedim. Bir tanesine bile. Bu nasıl bir cümle? Bir sarma yiyeceğim. Çok mutluyum. Ve yoğurtla. Bu arada yarım saate toplantım var. Evet, Pörç Günü işte değişim programlarının bir tane programı var. Onun e, mülakatını ve işte sıralamasını yapacağız.
Keserim şimdi senin burada ha. Dur be dur. Lan var mı lan öyle? Ayaküstü adam dolandırma. Bu ne lan?
Biter. Selam canım. Birazcık beni güzel görün. Makyajlı görün. Saçlarım da düz. Lavaboda çok belli olmasa ve telefonum kalsa da makyajımı. Yeni günlük makyajım. Günlük makyaj olmak için çok abartılı bence ama olsun. Şimdi birazcık hayat güncellemesi yapmak için videoda konuşayım dedim. Hep böyle sessiz sessiz parça parça günleri, günlerimi çekmeyeyim dedim. Böyle güzeliz. Şimdi ben videoyu ilk kez izleyecekler için de söyleyeyim. Psikoloji okuduğum için ve birinci sınıf olduğum için ve yani yoğunluğa bu kadar meraklı olduğum için götümü böyle sıkıştırdım. İki, üç yerde e, gönüllü etkinlikleri organize ediyorum. Küpe kulağım iltihap yapmış. Onu da temizleyeceğim şimdi. Bu üç yerde gönüllü olarak çalıştığım için de yarın pazartesi günü ama benim derslerim yok. Okula gideceğim. Psikoloji kulübüyle beraber ortak bir etkinlik çıkartıyoruz. Ee, bir aksaklık olmazsa. Zaten ne gibi bir aksaklık olabilir ki?
Sonra U P O D programı yapacağım. Tip üç gün. Ee, yani arkadaşlarımla beraber yaptık onu. Onun şeyi var. Onun gruba bilgilendirmesini yazacağım şimdi. Onun haricinde de e, TOK Vakfı'nın Yarınlara Kartopu projesi var. Onu yapacağım. Şimdi birazcık maske falan yapacağım için saçım ıslanmasın. Şöyle şunu takacağım. Biliyorum çok, çok tuhaf bir şey ama olsun. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada düz saçlı halimi daha çok beğeniyorum ama her gün saçımı düzleştiremem. Ama düzleştirmek de istiyorum çünkü bu halim çok hoşuma gidiyor. Makyajsızken bile beğeniyorum. Ama Allah beni kıvırcık yaratmış yani. Yapacak bir şey yok. Şu ne? Buna bak. Kızılderililere benzedim aynı. Çok komik duruyorum şu an. Kendimi şey gibi hissettim. Bülent Ersoy'un Banu Alkan'la mıydı? Yok. Neyse işte Hindistan'a gittikleri bir sahne var ya, onu böyle Buda zannedip tapıyorlar. <laughs> Öyle durdum ben de şu anda. Emre işte bana da e, mesajıma niye cevap vermiyorsun? Aşkım bunları yapıyorum. Böyle saçmalıyorum. Şu gratis'te indirim varmış. Şundan iki tane daha aldım. Bir tane de ben almıştım. Bir tanesine verdiğim fiyatla iki tanesini daha uyguna aldım. O birincisine de verdiğim dedim ki ekonomi bu kadar kötü mü? Yani az para harcasam bile çok para harcıyorum. Çok para harcasam da az harcıyorum. Ben, ben bu işi çözemiyorum. Yine bir ton boş yaptım. Dakikalar geçiyor. Neyse öyle işte. Bu arada vize sonuçlarım açıklanmış. Rezalet tabii ki de. Ama artık işe gitmeyeceğim için hayvan gibi ders çalışabilirim cumartesi pazarları. Ama o sırada benim pazartesi ve cumartesi konferansa gidecek olmam şoku. Daha çok işim var. Daha Emre ile annem tanışacak. Ben onun babaannesi ve dedesiyle tanışacağım. Büyüdük ha sanırım. Şurada üç dört sene önce Y K S'ye hazırlanıyorduk. Şimdi iş nerelere geldi. Neyse işte. Olay böyle dostlarım. Şimdi baya, badana boyamızı da bir temizleyelim. Gerçek yüzümüz ortaya çıksın. Öyle yani. Üf, yetişkinlik hayatı zaten çok zor. Önceden lisede ne güzel. Allah'ın her haftası arkadaşlarımla buluşurdum. Boş boş gezerdik. Popeyes'e giderdik. on beş liraya şu ikili menülerden alırdık. Hayat çok güzeldi yani. Şimdi sabahın beşinde uyanıyorum. Okula gitmem üç saat sürüyor. Dönmem üç saat sürüyor. Hani ben ne yapayım? Bu bir tane gift var ya, adam kendisini arabanın önüne atıyor öyle bu diye gidiyor. O moddayım şu anda. Gerçekten tam olarak o moddayım.
Neyse. Bugünü vloglamadım bu arada. Bu sadece bir bilgilendirme videosu. Böyle makyajımı siliyordum ve canım sıkıldı. Dedim ki Nisa dedim, konuş. Bir güncelleme yap. Yani artık benim de videolarım izlensin istiyorum. Bu arada aradaki yedi farkı bulabilir misiniz? Çok net. Öyleydi. Neyse, bay bay.